Sayın seyirciler, ebeveynlerin çocuklarıyla ilgili belki de en merak ettikleri şey gelecekte hangi mesleği yapacaklarıdır. Bu yüzden her çocuğa büyüyünce ne olacaksın diye sorulur. Buyurun izleyelim efendim.
Ya Hayricim, bizim çocuğa büyüyünce ne olacaksın diye soruyorum, bilmiyorum diyor.
Bunda ne var kardeşim? Bunu anlaması çok kolay ki.
Hadi ya, nasıl olacak o?
Bak ben bir soru soracağım, şıp diye anlarım hemen.
<laughs> Allah Allah, gerçekten mi? Çok merak ettim, nasıl yapacaksın ya?
Sen bir çağır bak, anlarız nasıl yapacağımı.
Berkcan, Berkcan gel oğlum buraya. Efendim baba? Heh, bak Hayri amcan sana bir soru soracak, güzel güzel cevap ver, oldu mu? Tamam baba.
Şimdi Berkcancığım, ben sana doğum gününde bir hediye alacağım. Söyle bakayım, ne alayım sana? Top mu alayım, oyuncak tabanca mı alayım, yoksa kalem mi alayım?
He.
Bak şimdi bak, top derse futbolcu olacak. Tabanca derse kesin polis olacak. Kalem derse öğretmen olacak.
Ya hepsini birden isterse?
O zaman siyasetçi olacak. <laughs>
Tamam Hayri amca, ben kararımı verdim.
Söyle bakalım.
Ben hiçbir şey istemiyorum. Ne demişler? Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Sağ ol Hayri amca, düşünmen yeter.
Eyvah.
Ne oldu?
Vallahi birader, senin oğlan büyüyünce galiba asgari ücretli işçi olacak.
Yapma be. Tüh ulan, yazık. Acıdım şimdi kerataya.
Vallahi ben de öyle ya. Daha bu yaştan asgari ücretli. Tüh, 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 tüh. Sayın seyirciler, Türkiye bilinçsiz antibiyotik kullanımı nedeniyle bugün dünyada öldürücü hastalık salgınına düşme riski en fazla olan ülke. Reçetesiz ve doktora görünmeden şeker gibi ilaç yutuyoruz efendim. Buyurun izleyelim.
Ay, ay Hikmet, ay benim yine tansiyonum çıktı.
Dur baba dur, ilacını vereyim hemen. Aç ağzını baba, aç.
Aa,
Hop. Hadi afiyet olsun.
Bey, öksürük şurubuna kaç tane antibiyotik atayım?
3 tane at hanım. Vücutta mikrop falan varsa iyice kırsın. Efecan, ne yapıyorsun sen? Ne oğlum o yediğin? Şeker baba. Ya evladım, ben sana şeker değil ilaç yiyeceksin demiyor muyum? O zararlı şey yiyeceğine 2 vitamin yesen, 2 kas gevşetici yesen ölür müsün yani? Tamam baba, öyle yaparım. Baba sen nasıl oldun?
Ay, bu sefer de tansiyonum çok düştü.
Ha, o zaman bir tane de şu ilaçtan al. Aç ağzını baba.
Aa, au, oh.
Hop. Heh.
Ay Fikret, benim başıma bir ağrı girdi. Ben en iyisi bir ağrı kesici alayım.
Oha, ne yapıyorsun hanım? Artık damardan mı alıyorsun iğneyi?
Anca kesiyor, ne yapayım? Ay, ay dur, ben yemeği ocakta unuttum. İnşallah yanmamıştır. Ay.
Baba, senin serum bitmiş. Hayriye, bir serum daha doldurur musun babama?
Sağ ol evladım, sağ ol. Bugün çok serum yedim, yetti. Ama bir kalp ilacını alırım. <laughs> Ay iyi iyi, yemek yanmamış neyse ki.
Yemek yanmamış da sen yanıyorsun Hayriye.
Aa, ay ocaktan eteğim tutuştu herhalde. Ağrı kesiciden fark etmemişim.
Dur dur dur, ben sana bir yanık kremi vereyim.
Ya da sen önce güzel bir yan, sonra veririm kremini, tamam mı?
Oh, kemiklerim ısındı vallahi.
Maşallah maşallah. Sayın seyirciler, iki kıtayı birleştiren Marmaray projesi hayata geçti. Fakat seferlerin ilk 15 gün bedava olması sebebiyle oluşan aşırı yoğunluktan ötürü bazı aksamalar meydana geldi. Buyurun izleyelim efendim. Sen kaç kere bindin bugün?
Ben o kere bindim. 5 gidiş 5'te geliş.
Oo, sen çok geride kalmışsın oğlum. Ben tam 28 sefer yaptım sabahtan beri.
Ey, nasıl olsa bedava ya. Gider geliriz ne olacak? Hem klima da var bak.
Harbiden ha. Var ya, yemin ediyorum bizim evden konforlu ha.
Bir de manzaralı olsaydı daha iyi olacaktı ama olsun canım, buna da şükür.
Tabii canım. Çayı demledin mi hanım?
2 dakikaya hazırdır kocacığım.
Ha, hemen demle demle. Rüştü ile Neriman oturmaya gelecekler birazdan.
Ayol gelsinler, misafir başımın tacıdır. Aha, Bestami hayırlı olsun kardeşim.
Oo, hoş geldiniz kardeşim. Buyurun buyurun oturun. Gerçi yer yok ama. Ay sağ olun, biz böyle ayakta da iyiyiz.
Ay kız, kaynananız seviyormuş sizi. Daha yeni çay demlediydim vallahi. <laughs> Sağ olasın yenge. Biz 3. vagonda Necatilerle bol bol içtik, yeterdi kafi. Aa, aşk olsun ama bak, mercimek köftemi yemeden hayatta bırakmam sizi.
Mozaik pasta da yaptın mı kız?
Ay yapmaz mıyım ayol, yaptım tabii.
<laughs>
<laughs> Nasıl peki Marmaray? Memnun musun birader?
Vallahi çok memnunum ya. Kirası uygun. 3+1 eve çıkmak yerine 4+1 Marmara'ya çıktım. Böyle daha iyi oldu ya. Ne kira derdim var ne de elektrik ile doğalgaz. Bir tek su sorunumuz var ama o kadar da olur canım.
<laughs> O kadar olur. Siz burada kışı çıkartırsınız o zaman canım, değil mi?
Yani.
Ay kız, bir sarma yaptım, yeme de yanında yat vallahi. Marmaray'ın şerefine şöyle zeytinyağlı.
Ay bak şimdi ağzımı sulandırdın. Ver de yiyelim bari.
Al al al.
<laughs>
<laughs> Hayda. Ne oluyor ya bu elektriğe, Allah Allah.
Ya kardeşim var ya, adam olmaz bu bizim milletten, biliyor musun? Aşırı yoğunluktan oluyor bu elektrik kesintisi. İyi ki 15 gün bedava dediler ha. Herkes geldi doldu canım buraya.
Ama bu kadar da olmaz ama, değil mi yani?
Neyse canım, boş verelim. Hadi biz yemeklerimizi yiyelim, değil mi?
Hadi afiyet olsun.
Sayın seyirciler, yaklaşan genel seçimler öncesi milletvekilleri yeniden seçilebilmek için hummalı bir çalışmaya girişti. Bazıları bu yarışı önde götürürken bazıları şimdiden devre dışı kaldı. Buyurun izleyelim efendim.
Hanımefendi acil bir vaka olduğunu söylemişsiniz, buyurun.
Evet doktor bey, lütfen yardım edin. Son çaremiz sizsiniz. Ne olur kocamı kurtarın. Kendisi çok hasta.
He, kocanızın tam olarak nesi var peki?
Kendisi günlerdir yataktan çıkmıyor.
He, ateşi var mı?
Yok.
Peki tansiyon, çarpıntı, üşütme falan?
Yok.
Allah Allah, peki ne şikayeti var kocanızın ya?
Şimdi şöyle ki oy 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 diyerek inliyor doktor bey. Çok fena.
Oy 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 mu? Enteresan. Bir göreyim hastayı.
Tabii ki.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Evet, kocanızın feryatları gerçekten yürek dağılıyor.
Evet doktor bey, günlerdir oy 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 diyor, başka bir şey de demiyor.
Anlıyorum. Bir konuşmayı deneyelim bakalım. Merhaba beyefendi.
Oy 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 oy.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Oy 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 oy.
Ben galiba durumu şimdi anladım. <clears throat> Seçimler de yaklaşıyor ha.
Oy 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 oy.
<laughs> Evet, buna çok tepki verdi. Tahmin ediyorum sizin kocanız milletvekili.
Evet doktor bey, kendisi 2 dönem vekillik yaptı. Önümüzdeki seçimlerde de partinin kendisini aday yapmayacağını öğrenince yataklara düştü fukara.
Adamcağız alışmış tabii, o istiyor.
Oy oy oy.
Ne yapmak lazım doktor bey?
Önce partisini değiştirin. Oradan da adaylık çıkmazsa kocanızı bağımsız milletvekili adayı yapın. Muhakkak meclise girmesi lazım. Bu işin başka çaresi yok valla, benden söylemesi.
Hadi ya.
Oy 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 oy.
Ay bir sus lütfü. Oy.
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.